Hey McQueen, sen iyi misin? Dinle, sakın endişelenme. Çok başarılıydın. Emekliliğin tadını çıkar.
Storm tekrar liderliği aldı. İnanılmaz! McQueen bitiyor. McQueen bitiyor. Hızla hem de.
Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım. Biri kazanır, 41'i kaybeder.
İste.
Beceriksizleri kahvaltı niyetine yerim.
İstesene oğlum. Bende skin yok ya.
Kahvaltı? Belki de kahvaltı etmeliyim.
İyi o zaman kanka, izle bak, delikanlı gibi.
Güzel bir kahvaltı nefis olur. Hayır, hayır, dikkatini topla. Hız. Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim. Ben hızlıyım.